Merhaba. Burası İstanbul. Yakacık. Fatoş'un dokuz Eylül Üniversitesi'ne kaydını yaptırmak üzere geldiğimizde muafiyet sınavlarına girmesine birkaç gün vardı. Bu birkaç günü biz İstanbul'da geçirelim. Ondan sonra Gaziantep'e dönelim dedik. Bu vesileyle İstanbul'da bulunurken <clears throat> bu görmüş olduğunuz arkadaşlarla birlikte İstanbul Yakacık ormanlığına geldik. Şimdi bu arkadaşımız İlyas Bey. Çakmakdüzü Kooperatif Başkanı.
Dernek başkanı.
He, dernek başkanı, özür dilerim. Çakmakdüzü Derneği Başkanı.
Dernek başkanı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bunu söylemeye gerek yok. Herkesin malumu olduğu üzere.
Evet.
İbrahim Delipınar. Evet. Bu arkadaşımız, siz yardımcı olun.
Muhammed Aydın.
Muhammed Ali.
Muhammed Aydındağ.
Aydındağ.
Hasan Kaynarpınar.
Mehmet
Mehmet Delipınar.
Siz İbrahim'in neyi oluyordunuz?
Amcası.
Amcasısınız. Vay ne güzel be. Yeni fark ettim ben de. Yeni fark ettim ben. Evet.
Ben Çakmakdüzü köyü Maça.
Maça vay. <laughs> Şöyle dolaşayım, karşıya geçeyim ben. <laughs> Evet Doğan, seni ismini unutmadım.
Ben Doğan Özmen.
Doğan, evet.
Aha.
Başkanımızın orta, ortanca kardeşi oluyor herhalde, değil mi?
Kardeşim.
Evet. Evet. Küçük kardeş, evet, pardon.
Ben de büyük kardeşiyim başkanım Mehmet Özbay.
Başkanın küçüğü.
Ben Bayram Kargın.
Başkanın
Eniştesi.
Ha, onu söyleyeceksin. Ha, sizin si, o üçüncü kardeşi vardı bir.
Bu da başkanın kardeşi, o da kardeşi.
Bak bak orada orada orada.
Ha orada orada.
Beyefendi gel Mahmut yanıma gel.
Ha, ha.
Yanıma.
Ha.
Mahmut Bey.
<laughs> Lütfen gelin, hemen gidin.
Bak abi bir, bir, ya bir gel
Hemen gidin hemen.
Mahmut Bey gel.
Mahmut Bey. Buyurun. Mahmut Altunay.
Evet.
Kendisi çok değerli bir kardeşimizdir. Bakma sen her işi yapar yani.
Evet. <laughs>
Baş, başkanın dayısının oğlu.
Yani hizmette sınır yok demek yani.
Ha, ha.
Hala, halasının.
Ha, halasının oğlu pardon.
Ha.
Neyse bugün hizmete sınır yok.
Evet. Evet. Başkanımızın halasının oğlu, onu da söyleyelim.
Evet.
<laughs> Evet.
on dört tabak yapacağız ha.
Evet, bu arkadaş da başkanın
Barış. Başkanın yeğeni, şey kardeşi.
Evet.
kardeşi.
Alev alıyor Barış.
Kardeşi.
Sizin isim neydi?
Barış Özmen. Barış Özmen.
Ha, Barış, tamam.
A- Alev de olmaz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Alev de olmaz.
Bu arada şu mangalı da bir alalım.
Mangalların ikisini de çek.
Evet, gördüğünüz gibi iki mangal yan yana.
Masayı komple aç şöyle.
<laughs> Evet, onu da alacağım.
Evet, yanar.
Evet, çevreyi bir gezelim. Çevreyi bir gezelim. Çevreyi geziniyoruz. Evet. Evet, şimdi Yakacık Ormanlığı'nın zirvesini bur ha.
Tam şu alandan alman lazım. Daha net alırsın eğer doğayı alacak.
Evet. Hı. Evet. Şu anda Yakacık Ormanlığı'nın zirvesini görüyoruz. İstanbullular buraya İstanbul'un balkonu dermiş. Çünkü buraya çıktığınız zaman İstanbul ayağınızın altında kalıyormuş. Her tarafı görmek mümkünmüş. Şimdi tekrar şöyle bir gelelim. Şöyle bir gelelim. Evet. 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 Şimdi bizim mekana geldik. Tekrar.
Beyefendi siz meraklısınız.
Heh.
Burada üst katlar var. Salon yerleri var.
Heh.
Şark odaları döşenmiş.
Evet.
Oraları da al.
Evet.
Şöyle çık. Oraları da al. Çok güzel bir mekan.
Yok, ben sadece sadece burayı alacağım ben.
Bak şu kabinleri de var.
Çünkü benim için esas olan burası. Yani bu birlikteliğimizi ölümsüzleştirmek istiyorum.
Beyefendi hoş geldin.
Yani amaç o. Hoş bulduk. Afiyet olsun. Amaç bu. Sizleri tanıdık. Eğer böyle bir klip yapmasak yarın kim kim idi, ne neydi diye sormaya başlarız. Evet. Şimdi
Onu alayım. Bu iş peçeteleri kim çıkarttı bu kadar ya? Dur bunlar bende kalsın.
Nazı yar mı cevap değil o benim. Yüreğimin başı yandı nerede? Beni yakan yar zalimin dilidir.
Haydi çek hadi bizi.
Geziyorum sanma bu can didedir.
Olsun olsun. Meryem Hanım bol bol selam.
Bu dert beni eridir.
Poz güzel oldu. <laughs>
Yavaş canım.
Ne istersin bu canımdan bekerden? Gece gündüz aşk oduna yaktırdın. Çağırıp düşmanı bana baktırdın. Gün doğdu ya düşman mısın ezelin? Gün doğdu ya düşman mısın ezelin?
Var ol ağam, var ol.
Yüreğimin başı yangın yeridir. Beni yakan yar zalimin biridir. Geziyorum sanma bu can dilidir. Bu dert beni elinlerin eridir.
İbrahim Delipınar'ın amcası Mehmet abi.
Evet, canlı alkış geliyor mu bana?
Evet, biz de selamladık.
Aa, sen de çok su istiyorsun be.
Evet. Evet.
Duydum dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil.
Bu da sanatçımız.
Yavaş yavaş aman Allah'ım be.
Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil.
Her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil.
He babo he.
Dost hasreti zor imiş, her dem ahu zar imiş.
Üşümüş yanına yaklaşın.
Dost hasreti zor imiş, her dem
Zor imiş, nerede ahu zar imiş.
Ne istiyorsun İbrahim?
Derd insanı yerimi, derd adamı yerimi, yine gönlüm hoş değil. Adamı yerimi, derd insanı yerimi, yine gönlüm hoş değil.
Şu dağınığı bizim şeye koyak. Tamam fark etmez. Ver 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 ver. Ver, ver ne de çeksinler ver ya.